Yine bir gün Di Milano'da bir kafede oturmuşuz, Don Vito Corleone ile kafe latte içiyoruz. Sicilya'dan geleli birkaç ay olmuş. Taze baba. Henüz bir oğlu var. Karısı ikinci hamile. Bir de yeğeni var.
Amca. Canım amcam. Amca. Canım amcam. Sen benim hep Milano'daki amcam olarak kalacaksın. Biliyorum. Biliyorum hiç gelmeyeceksin. Hiç gelmeyeceksin biliyorum. Ama ben hep senin anılarını anlatacağım. Herkese anlatacağım ben senin anılarını amca.
Hadi kardeşim gidelim. Hadi.
Başı.
Hadi canım kardeşim.
Amca.